Merhaba, Evim Rezalet programına hoş geldiniz. Bu hafta Onur Elmas'ın evindeyiz. Onur 20 yaşında, İstanbul Üniversitesi'nde at antrenörlüğü okuyor. Ailesinden ayrı yaşıyor. Hiçbir gelir kaynağı yok.
Tabii kim istemez evi değişsin, bir farklılık olsun. Ben de istedim.
Merhaba efendim, Evim Rezalet programına hoş geldiniz. Fatih Yasin, ben Atakan Özyurt. Bu hafta bize öyle mailler yağdırdı ki, o kadar istedi ki, o kadar yalvardı ki.
Oğlum bak yemin ediyorum çok para vereceğiz sana. Bir reytingi alalım.
Abi,
Biz gerisini zaten hiç umurunda değil benim. Senin evini ben evinde ne yapacağım? Sen söyle bana, de ki şunu yap.
abi ben bir düzene oturmuşum, niye değiştiriyorsunuz?
Oğlum sus. Ben halledeceğim. Hali her şeyi düzene sokacağım ya. Sıkıntı yok.
Biz de kırmadık. Evim Rezalet programı olarak Onur Bey'in evini bu hafta düzenlemeye geldik.
Evet, bugün mühendislerimiz, ustalarımız, herkes içeride. Biz daha evin eski halini görmedik. Bize videolar attılar ama bakmadık. Çünkü pek umurumuzda olmadı açıkçası. Yani ama sonuç olarak geldik tabii, işimizi yapacağız biliyorsunuz. O yüzden geldik. Şimdi birazdan evimizi de düzenleyeceğiz inşallah. Atakan Özyurt da burada yardımcı olacak mühendisimiz kendisi, mimarımız.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi evimize geçiyoruz. Bakalım neler değiştirebiliriz.
Evimize geçelim.
Onur'un evine genel açıdan baktığımız zaman at bağlasak durmaz konumdaydı. Onur, Fatih ve Atakan'ın sihirli elleriyle harikalar yaratabileceğini tabii ki de düşünmemişti.
Ven, ven acá, te quiero más que nada. Mi corazón no se regala, ella se gana. Tú me seduciste, ella insiste. Grita el eco de mi alma. Háblame mi corazón, háblame mi corazón, háblame mi sabroso. Dale papi, ay dale, dale papi. Mira cómo me muevo cuando te acercas a mí. Ay dale, dale papi.
Muévete, muévete cuando te acercas a mí. Ay, dale, dale, papi. Mira cómo me muevo cuando te acercas a mí. Ay, dale.
Sonunda işimizi bitirdik Fatih Bey'le birlikte. Çok başarılı bir iş çıkardığımıza inanıyorum ben.
Yorulduk ama tatlı bir telaş.
Şahsen şimdi bu güzel görüntüyü Onur Bey'e göstermek için gerçekten sabırsızlanıyoruz.
Bakalım.
Ve birazdan Onur Bey'i odasına alacağız.
Bence çok beğenecek ya ama
Biraz da siz bir şeyler söyleyin.
tabii insanoğlu mutlu olmuyor. Her şeyde mutlu olmuyor. Geçen günlerde olduğu gibi bir şeyin daha, bir arkadaşımızın daha evini düzenledik. Hatta henüz yayınlanmadı. Çünkü telifini satın alamadık. Ama rezalet olmadı ev. Beğenmedi.
Evet efendim, şimdi Onur Bey'i evine alıyoruz.
Bakalım ne kadar şaşıracak, ne kadar merakla, çok çok meraklı bekliyor dışarıda.
Gerçekten o kadar mutluyum ki bu gece burada yatamayacağım herhalde. Çok heyecanlıyım şu an. Yani daha önce bu evimi böyle hiç görmemiştim.
Anlatacak kelime bulamıyorum. Çok teşekkür ederim.
Herkese teşekkür ediyorum.
Bir Evim Rezalet programının daha sonuna geldik. Bu sefer gülen taraf Onur oldu. Yeni evini çok güzel şekilde ona teslim ettik ve haliyle o da çok mutlu oldu. Siz gördünüz. Biz yaptık. Biz yaparız. Evim Rezalet. Teşekkürler.
Bugün de bir tane vatandaşımızın evini bitirmiş olduk. Atakan ustam bugün de bir şeyler söyleyecek. Atakan mimarımız kendisi. Bir şeyler söylemek istiyor. Ben duygularımı tercüme edemiyorum. Gerçekten çok beğendim. Ben yaptığımız iş olsun, işte emek olsun. Sarf ettik, ter akıttık, her şeyi yaptık, biz yaptık. O yüzden pek umurumuzda şey değil. Ama Atakan'ın söylemek istedikleri var.
Onur Bey bizden çok memnun olduğunu tabii ekranları başında size de iletti.
Yalvardım, yalvardım.
Yani biz elimizden gelenin en iyisini yaptık ve en güzel şekilde odasını düzenledik. Onur Bey'in yüzünde gülücükler bıraktık. Siz de mailinizi bize yollayıp evinizi düzenletmenizi istiyorsanız bize mail atabilirsiniz. Evinize gelip evinizin koyalım.
Evim Rezalet ekibinden hepinize bol bol teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Mail atmayı da unutmayın. Aşağı mail yazacağız.